Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere iki tane kutu açılışım var. G P'nin, G P'nin recycling, e, pil ve tabii ki de aa, onu doldurmak için alınan bir şey. E, aç, pardon, o yüzden aklıma gelmedi. E, şarj makinesi, şarjlı piller için. Kutusu bu şekilde. Şimdi bunu açacağız. Bunu yırtmadan açmak istiyorum, o yüzden şöyle gelir mi acaba? Bunları fotoğraf makinesi için aldım. İki yırtmadık. Aa shit, bantlıymış. Çünkü foto, e, şuna takacağım. Power, e, Canon PowerShot. Sürekli pili bitiyor gibi olacaktı. Video çekimlerinde özellikle çıt çıt gitti. Heh, direkt açıldı. Evet, ilk önce içinden U S B Economy Charger Instruction Manual diye bir kağıt çıktı. Şöyle bir adet U S B ve onun bağlaması çıktı. Type, Type C sanırım bu. Kablonun uzunluğu bu şekilde. Bakalım kağıtta neler yazıyor. Okuyalım. Unpacking and checking. Take the charger. Okay. Yani çıkar diyor, pilleri tak diyor, kapat diyor. Evet. E, L E D indication diyor. Condition. Charging in progress. Green. Flashing. Bad or primary batteries. Green. Rapid flashing. Charging complete. Green. Ha. E, charging time. A A P bin üç yüz iki bin beş altı saat. üç A A pil. E, iki buçuk saatle üç saat arasında. E, şarj ediyor. Aşağıda da İspanyolca yazıyor. Fransızcam ve İngilizcem var ama İspanyolcam yok. İngilizce İspany-, e, Fransızca varsa onu okumaya çalışalım.
İtalyanca var. Prima dell'utilizzo delle G R antrenman il manuale istruzione come verde per futuro. Ee, no. Ha, yok. Ha, Türkçe varmış direkt. Kullanmadan önce kullanma talimatını okuyun. İleride kullanmak üzere saklayın. dört adet nime aküsünü ak, akü kutuplarına göre e, kablonun akü de şarj ediyormuş. Akülere dikkat edin. Akü dedi sanırım pil. Akülere dikkat edin diyor. Şarjlara dikkat edin diyor. Okey. Şimdi reis çıkartalım yavaşça. Ana! Lan bunun içinde pil varmış. Ha, şey. E, of. Bu, bunun içinde hem pil varmış hem <laughs> şarj aleti varmış. Ben bir de şarj aleti aldıydım. İçinden şarj aleti çıkmaz diye. Neyse. Yani bir şey olur falan kullanırız. Acaba için dolu mu? Bakalım. Ay kafama iade mi etsem diğerini acaba? Neyse iade etmeyeyim. Pil alayım. Doldurulabilir. Kullanır dururuz. Ne diyeyim yani.
Ulan bu da buna şey mi gelecek? Büyük mü? Oh, güzel. Şu an çalıştı. Güzel. Şarj edin diyor. Şarj edelim. Ee, biraz <laughs> evet, saçma oldu. Yapacak bir şey yok. Ha, şu plastiği çıkartacağız galiba. Evet, şöyle. Ya alt tarafı üç yüz liraydı, o yüzden üzülmüyorum. Elime para geçince bir dört tane daha şa-, dolunabilir pil alırım. Doldurur doldurur kullanırım. Belki bir gün bir yerde lazım olur. Ya da götürürüm yarın, ne yapalım. O an şöyle taktım. Ee, gelin bir U S B'ye takalım. Ha şey, şarj aleti yapabiliriz. Şöyle. Bakalım dolacak mı? Tamam. Doluyor. Şöyle. Lan bu niye ön kameraya geçti? Şöyle.
Tamamen yeşil yandığında bitiyor. <laughs> Belki diğerinden de pil çıkar. Haha. Diğerine de bakalım. Ulan ya ben onu şey diye sandım. Hani üstünde hani bak bu pil ama şeyinden de gerekiyor diye sandım. Meğer adamlar sağ olsun. Neyse bunu anneme hediye ederim ya. Öyle düşünüyorum. Bunda ben bir pil alırım bir de buna. Anneme hediye olsun. Tansiyon aletine falan kullanır. Aynısı. Her şey aynı. Sadece içinde pil yok. Boşuna şey yapmayalım, vaktimizi almayalım. Bu bu kadar. Bu dursun. Belki iade ederim. Belki. Yok ama ya. Çok salakça. Oraya gideceğim, şey mi diyeceğim. Aa, diğer içinden zaten çıkmış. Ben bir tane daha aldım. Yok yok ya. Boş ver. Çok kötü taşak geçerler arkamdan. Amına kodum salağı diye. <laughs> Biraz uykuluydum. Bugün uykum çok alamadım. O yüzden oldu herhalde. Bunu içine koyalım yoksa bu yalan olur. Amına kodumun eşeği derler arkamdan. Buna ben pil alayım. Anneme hediye edeyim. Öyle bunun aynısı. <laughs> Pilsizi. Pilsizi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol şans.